Herkese selam. Bu videoda kulak nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta 9'a benzer bir şekil çiziyorum. Şöyle içe doğru geliyor. Ve şu kısım benim kulak kıkırdağımın olduğu yer. Bu alan zaten kulak memesi. İçe doğru giren kısım kulağımın o kıkırdaksı detaylarını oluşturuyor. Şurası da şöyle kulağımın içindeki detayları, o karmaşık görünen detayları oluşturan kısım. Şimdi bir önceki aşamalarda daha çok ekleyerek yaptık. Bunu hem ekleme yöntemiyle hem çıkarma yöntemiyle yapacağız. Şimdi bu çizdiğiniz alana bir parça kil ekleyerek şeklimizi oluşturuyoruz. Şimdi bu şekli oluştururken dikkat etmeniz gereken şey şu kulağın üstünün daha geniş olması, kulak memesine doğru daha daralan bir form yapmanız. Buna dikkat edebilirsiniz. Şöyle parmağım yardımıyla fazlalıkları alıyorum ve şeklimi biraz daha belirgin bir biçimde düzeltiyorum. Kulağımın şu kepçe tarafı, kepçesi dediğim alan biraz daha dışa doğrudur ve şuraya doğru hani yüzümle birleşmeye başladıkça biraz daha hafif açılı bir şekli vardır. Siz de şu taraflara geldikçe biraz daha açılı yapabilirsiniz. Evet, genel olarak şeklim bu şekilde. Bakın şimdi 9 gibi bir şekil demiştim. Böyle bu 9'un içeri doğru giren kısmı benim kıkırdaksı yapımı oluşturuyor. Şöyle kulak memesini belirginleştiriyorum. Ve kulak memesinden bu şekilde burada da kıkırdaksı yapım oluşuyor. Şurası da İçerideki alan ve burası da kulağımın içine giren yapı. Şimdi buradaki fazlalıkları alarak kulağımın boşluğunu ortaya çıkarmam gerekiyor. Yani o 9 diye çizdiğim alanı biraz daha belirginleştiriyorum. Şu şekilde fazlalıkları almanız modelaj kaleminiz yardımıyla kulağı daha iyi görmenize yarayacaktır. Biraz karışık bir yapısı var gibi görünüyor kulağın ama yavaş yavaş azaltmaya başladıkça aslında çok karışık olmadığını göreceksiniz. Belli alanlarda belli çıkıntılar var. Onun dışında çok da karışık değil. Zaten biliyorsunuz daha önceki çalışmalarda da gösterdiğim gibi sürekli ekleyerek çıkararak şeklimi geri alabilirim. Fazla bir yer ekledim diyelim, çıkardım, aldım. Az bir parça ekledim, ekledim, aldım gibi böyle değişiklikler yaparak şeklimi kolayca değiştirebiliyorum. Şimdi bunu da yaptıktan sonra şu kıkırdağımsı yapıyı biraz daha içerideki yapıyı biraz daha belirginleştireceğim. Şimdi dikkat ederseniz siz de kendi kulağınızdan da bakabilirsiniz. Şu alan biraz daha bu kepçenin içinde kalan bir yapı ve biraz daha içeri doğru giren bir alan var şu kısımda. Şimdi önce ben ilk aşamada en dış alanı belirlediysem yavaş yavaş içeri doğru girmem gerekiyor. Şimdi bu kısmı fazlalıklarını şöyle biraz daha içeri girmem gerektiği için hafifçe azaltarak şöyle alıyorum. Sizin de bunun gibi bir aletiniz yoksa herhangi bir çatal bıçak da olur. Şöyle düz uçlu bir şey de olur. Önemli olan dediğim gibi hareketi doğru yapmanız. Şununla da bakın yapabiliyorsunuz. Bir kaşığın arkası da olabilir bu alet. Herhangi bir şekilde yapabilirsiniz.
Evet, bakın şimdi bu alanı biraz daha aşağı doğru indirdiğim için kulağımın şeklini daha net görmeye başladım. Ve şu kulak kepçemin kalınlığını biraz daha azaltıyorum. Böyle kalın da olabilir, ince de olabilir. Sonuçta farklı farklı kulak yapıları var. Genel olarak bu şekli çıkardıktan sonra nasıl görmek istiyorsanız o şekilde bırakabilirsiniz siz de. Önemli olan ilk aşamada şu yapıyı görebilecek, yükseklik farklarını görebilecek şekli ortaya çıkarmak. Evet, bakın 9 şeklimi hiç kaybetmedim. Geliyor. Aynı şekilde görebiliyorum. Şimdi biraz daha içeri girerek bu 9'un kuyruğuna doğru girerek şeklimi daha ortaya çıkarıyorum. Buradaki yükseklik farkı çok fazla olmayacağı için şu alanı hafifçe netleştirdikten sonra bırakabilirsiniz. Şöyle. Daha sonra kulağımın şu iç tarafı biraz daha belirgindir. Onu çizeceğim. Bakın şurada şöyle üçgenimsi bir ayrıntı vardır ve burası biraz daha girintili yapıyı ortaya çıkarmayı sağlar. Siz de küçük bir üçgen çizerek bunu biraz daha belirginleştirebilirsiniz. Bakın şurada küçük üçgenimsi bir detay yaptım. Ve yine kulağımın içine doğru giren o boşluğu hafifçe belirginleştiriyorum. Üçgenin altından 9'un kuyruğuna kadar, yani başlangıç noktasına kadar gelen kısmı biraz daha derinleştirmeye başladım.
Ve şimdi bu içeri doğru uzanan yapının hem üstünde hem altında bir boşluk oluştu. Ve o boşluğu belirginleştirdikçe kulağımın ayrıntısı daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi biraz daha şöyle şuradaki kıkırdaksı yapıyı ortaya çıkaracağım. Onun için ufak bir takım eklemeler yapmam gerekiyor. Elime küçük bir parça top alıyorum ve aslında tam şurada olması gereken yüksekliği biraz daha topumu koyarak belirginleştiriyorum. Yani burası aslında böyle tamamen yuvarlak değil, hafif böyle girintisi, çıkıntısı olan bir alan. O yüzden burayı da birleştiriyorum. Ve bu şekilde kıkırdaksı yapıyı daha ortaya çıkarmış oluyorum böylece. Şu alana. Şurada küçük bir içe giren bir dönüş vardır. Onu yapabilirsiniz. Daha sonra şurayı yuvarlıyorum. Daha belirgin bir dönüşte kulağımın iç yapısını daha detaylandırıyorum. Bakın daha fazla içeri giriyor. Şu kısımları biraz daha yumuşatıyorum.
Şimdi bu kıkırdaksı yapıyı daha şöyle belirgin bir şekilde şuradaki kıkırdaksı yapıyı biraz daha ortaya çıkarmak için şu alt tarafından biraz daha azaltıyorum. Yani kulak memesine doğru olan kısmı biraz daha azalttığım zaman o zaman şu kıkırdaksı yapı daha üstte kalmış oluyor. Şimdi bakın genel olarak kulağımın iç dinamiği ortaya çıktı. Şimdi biraz daha bu yapıları yumuşatarak detaylandıracağım. Şimdi bundan sonrası bu yapıları birbirine bağlamamla devam edecek.
Bakın yavaş yavaş belirginleşmeye başladı iyice. Şu ilk başta çizdiğim 9'un başlangıç yerine iyice kulağımın içine doğru birleştireceğim. Ve orada oraya tutunmasını sağlayacağım. Aslında iyice ortaya çıktı. Sadece küçük detaylarla oynayarak şeklimi biraz daha değiştiriyorum. Bakın şu yapıyı biraz daha belirginleştirmek için küçük oynamalar yapabilirsiniz. Girintiler, çıkıntılar. Şu iki alan, şu üstü ve altı biraz daha içeride. Şu bombe kısmı daha belirgin olacak şekilde ufak dokunuşlar yapabilirsiniz. Şurası kulak memesi. Biraz daha yüze bağlanan bir alan olduğu için onu birleştirebiliriz.
Evet, ayrıntıları görmek için ve ilk defa yapacaklar için bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki daha fazla detaylanabilir bir yapıya sahip ama bence şimdilik bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.